Evet, selamünaleyküm bu videonun değerli izleyicileri. Hepiniz Türkişi Engineering kanalına hoş geldiniz. Ben Emir İşlem. Bugünkü videomuzda sizlere C plus plus'ın e, bazı ara konuları var. Onları göstermek istiyorum. Yani ara konudan ziyade böyle hani bilinse iyi olur, böyle sizin için kolaylık sağlar diyebileceğimiz bazı taktikleri, hatta taktik değil de kodları göstermeye çalışacağız. Yani bunların içinde hani zaten üç dört tane bir şey göstereceğiz burada yazanla birlikte. Gerçekten e, güzel, pratik, işe yarayan, pek de böyle e, belki kimsenin bilmediği diyeceğim ama hani çok sık böyle kullanılmayan ama kullanıldığı zaman iş gören kodlardan bahsedeceğiz. İlki bu. E, hipotenüs oluşturma. Hatta yani kenar uzunlukları yazılan bir üçgenin hipotenüsünü hesaplama. Normalde hipotenüsü nasıl hesaplıyorduk? Mesela şuradan ek açıklama ekleyelim, gösterelim. Bir dik üçgenimiz vardı. Yazacağım mı abi? Güzel. Dik üçgenimiz vardı. Bu mesela bir dik üçgen. Hatta bunun şekli olarak göstermemiz mümkün mü? Mümkün. Şöyle yapalım. Şöyle bir üçgen çizelim. Çizerse hayırlısıyla. Şuradan da şöyle çizelim. Şuradan da şöyle birleştirelim. Bu mesela bir dik üçgen. Şimdi burada mesela bu dik açı olduğunu gösterelim. Şu kenar hipotenüs oluyordu. Zaten bunu biliyoruz. Şuradaki kenar hipotenüs. Büyük H diyelim. Şuradaki çapraz kenar. Şurası. Şimdi biz bunun uzunluğunu hesaplamak için ne yapıyorduk? Dik kenarların karelerinin karekökünü alıyorduk. Burası mesela A olsun. Burası mesela B olsun. Biz ne yapıyorduk? H'yi bulmak için karekök içerisinde A'nın karesi artı B'nin karesi yapıyorduk. Şimdi biz bu işlemi C plus plus'a yaptıracağız. Burada C plus plus'tan bu işlemi yapmasını isteyen bir kod yazacağız C plus plus'ın düzlemine. O da nasıl olacak? Bu şekilde olacak. Şimdi benim burada yaptığım şey şu. Ben bu kodu yayına başlamadan önce yazdım kendim. Aynı bu şekilde include iostream'i zaten çağırıyoruz. Burada matematiksel bir işlem yapacağımız için cmath kütüphanemizi dahil etmemiz lazım. Include cmath. Yine using namespace S T D int main, bu standart isim uzayıyla e, ana düzlem, işte bu e, Int main'in içerisine yazıyorduk ya bütün kodları ana düzlemin içerisine. Bunu dahil etmemiz lazımdı yazacağımız koda. Onları dahil ediyoruz, yazıyoruz. Onlarda bir sıkıntı yok. Şimdi burada şu set locale Turkish muhabbeti bütün kodları Türkçe yazabilmenizi sağlıyor. Türkçe karakter dememizin sebebi bu. Yani şurada, şurada bakınız yumuşak G harfini görüyorsunuz. Şurada da yumuşak G harfi var. Küçük I yazılmış. Bunlar mesela küçük I. Bunları komut isteminin okumasını sağlıyor. Buradaki L C all Turkish dediği şey. Yani bütün e, karakterleri galiba şu şuradaki L letter, bu da karakterin kısaltılmış olması lazım. Letter karakter all Turkish gibi bir kısaltma olsa gerek. Yani bütün karakterleri ve harfleri Türkçe olarak oku. Bunu dahil ediyoruz kodumuza. Dahil etmeseniz de olur. O zaman bunları kutu kutu görür. Bunu daha önceki videolarımızda göstermiştik. Şimdi burada float yazdık. Float'ı niye yazıyoruz? Biz tabi her zaman tam sayılarla çalışmayacağız. Biz bazen, hatta genellikle rasyonel sayılar, hatta reel sayılar, bunun tabi en geniş kümesi olarak karmaşık sayıları da dahil edebiliriz. Hatta dahil etmeyelim. Karmaşık sayılarda irrasyonel kısım devreye girdiği zaman, hatta e, irrasyonel kısımdan ziyade gene bu irrasyonel kısımları okuyabiliyor da, imarjinal kısım dediğimiz şu i muhabbeti var ya, bu devreye girdiği zaman bu komut biraz istem dışı kalabilir. Yani ben hiç denemedim. Yani işin doğrusu benim böyle bir üçgen çizip ya burası üç i olsun, burada iki artı bir olsun, buranın hipotenüsü ne olur demek hiç aklıma gelmedi. Yani isteyen olursa deneyebilir. Yani tutar mı dener görürüz biz de burada. Ben de bilmiyorum şahsen tutar mı tutmaz mı. Buna bakarız. Yani imarjinal sayılarla, karmaşık sayılarla bunu denemeyi ben denemedim. Burada bir dener bakarız. Şimdi burayı kaldıralım. Bunu yazdık. Float dememizin sebebi bu. Yani biz her zaman tam sayılarla çalışmayacağız. Yani gelip de rasyonel sayılarla çalışabiliriz. Onun dışında işte reel sayılarla çalışabiliriz ki reel sayılar zaten bütün hepsini kapsıyor. Kenar bir, kenar iki, kenar üç, bir de hipo dedik. Niye böyle bir şey söylüyoruz? Buradaki kenar üç muhabbeti şu şuradaki yer, yazar mısın ya? Şuradaki yer buraya eşit zaten. Şimdi e, biz kenar üçü ayrıca tanımlayıp hipotenüsü kenar üçün karekökü şeklinde gösterdik bu kodda. Yani şu şekilde bakın, ilk baştan birinci kenar uzunluğunu istedik biz e, Kullanıcıdan, bu kodu yazan kişiden. Daha sonra birinci kenar uzunluğunu girdirdik. Kenar bir şeklinde. Sonra ikinci kenar uzunluğunu istedik. İkinci kenar uzunluğunu girdirdik. Kenar iki şeklinde şurada. Daha sonra kenar üçün işlemini buraya tanımladık. Bakın burada P O W. P O W dediği şey şu şey, yani P O W. Bu power anlamına geliyor. Hatta bizim şurada bir metin bloğumuz vardı. Şuraya şunu yazalım. P O W. Bu power demek. Yani kuvvet alma demek. Tamam mı? Bu kuvvet alma demek. Kaçıncı kuvvetini alacağımızı da yanına bir virgül koyup sayısını yazdığımızda gösteriyoruz. Burada mesela iki demiş. Demek ki karesini alacak. Bu power demek, yani kuvvet alma demek. Şuraya hatta şöyle yazalım. Power demek diye bu karışmasın. Tamam mı? Kaçıncı kuvvet olacağını yanına virgüllü sayı şeklinde belirtiyoruz. Yani mesela P O W kenar iki var. Kenar ikinin kaçıncı kuvvetini alacağım? Virgül iki var. İkinci kuvvetini, yani karesini alacağım demek bu. Daha sonra square root, buradaki S K R T, S Q R T pardon, S Q R T, S Q R T, square root, bu da karekök kelimesinin İngilizce halinin kısaltılmışı şu şekilde yazılıyor. Square root. Bu da Türkçe'de karekök anlamına geliyor. Türkçesi karekök, İngilizcesi square root. Kısaltılmışı C plus plus dilinde buna denk geliyor. S Q R T'ye denk geliyor. Kenar üç demiş. Burada bu işlemi yaptı. Kenar üçü buldu. Hipotenüsü bulmak için de kenar üçün karekökünü alacak ve hipotenüsü bulacak. Daha sonra da cout'ta hipo eşittir bilmem ne. Burada bulduğu sonucu hipotenüs olarak yazacak. Benim burada hesap makinem de var. Hesap makinesinden teyit edeceğim. Ne olduğunu göreceğiz. Bunları buradan kaldırıyorum. Bunları kaldırdım. Kodumuz böyle. Kodu bu şekilde yazdık. Burada bunu bir deneyelim. Daha sonradan tekrar bu kodun aynısını yazalım. Buradan compile and run'la bunu çalıştırıyorum. Çalıştırdık. Bakın birinci kenar uzunluğunu yazınız geldi. İlk baştan bilinen şeylerden başlayalım. Mesela üç, dört, beş üçgenini deneyelim. Birinci kenar uzunluğumuz üç olsun. İkinci kenar uzunluğumuz dört olsun. Bakın hipotenüsü beş olarak hesapladı. Ben de burada yapacağım. Görürsen. Evet, gördü. Ben de burada yapıyorum. Buradan yapıyorum. Bakınız. Karekökünü açacağım. üçün karesi artı dördün karesi diyeceğim. Eşittir beş. Burada görülüyor mu bilmiyorum da beş. Bu şekilde yaptık. Hesap makinesinden böyle böyle hepsini teyit edeceğim. Mesela beş on iki on üç üçgenini de deneyelim. beş on iki on üç üçgenini.
Buradan birinci kenar uzunluğunu yazınız dedi. beş dedim. İkinci kenar uzunluğunu yazınız dedi. on iki diyorum. Bakınız burada hipotenüs on üç olarak bunu belirledi. Ne yaptı? beşin karesini aldı. on ikinin karesini aldı. Bunları kareköke aldı toplayarak. Yani beşin karesiyle on ikinin karesini topladı. Sonucu kareköke aldı. Sonucu çıkarttı on üç diye. Mesela başka bilinen üçgen ne var? yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni var. Bunları da yapalım. Mesela birinci kenar uzunluğu yedi olsun. İkinci kenar yirmi dört. Buyurun yirmi beş üçgeni var mesela. altı, sekiz, on üçgeni var. altı, sekiz, onu da yapabiliriz. Yani bunu bütün üçgenler için uygulayabilirsiniz. Bunlar bizim en bilindik tam sayılı olan üçgenler. altı, sekiz. Bakınız hipotenüs on oldu. Tamam, bunu anladık. Şimdi biz de bunları ondalıklı sayılarda deneyelim. Yalnız araya virgül değil nokta koymamız lazım. Araya virgül koyarsak şu şekilde bir şey oluyor. Bakınız. Mesela birinci kenar uzunluğu dört olsun. Mesela dört değil de dört buçuk olsun mesela. dört virgül beş diyeceğim. Mesela bakın dört virgül beş. Ben bunu yazdığım anda ikinci kenar uzunluğu hipo eşittir diye bir şey gelecek. Geldi bakınız. İkinci kenar uzunluğunu yazınız. İki nokta üst üste boş. Hipo eşittir dört. Niye böyle yaptı? Burada virgül olduğu için bunun ikisini bir okudu büyük ihtimalle. Hipo'yu da dört yazdı. Bunun küçük olanını aldı. Bu C plus plus'ın kendi yazılımsal olarak bir kuralı e, olabilir. Küçük olanı direkt burada kabul etmiştir. Yani ikinci yazılan şu virgül beş var ya, bunu görmemiştir. Sade dördü görmüştür. Hipo'yu bu şekilde çıkartmıştır. Yani şu şekilde yapmış olabilir. Mesela burada dört vermiştir. Çalış. Buraya bir şey yazmamıştır. Ya, yazmayınca olmuyor mu? Hatta sıfır diyelim ya. Bakın buraya sıfır yazmış gibi de kabul etmiş. Büyük ihtimalle ikinci kenarı sıfır almış yani demek istedim. Biz tabi virgül değil nokta kullanmak zorundayız. C plus plus'ın kuralı bu. Her yerde normalde kural bu. Ondalıklı sayı yazarken virgül değil nokta yazmak zorundayız. Mesela burada dört buçuk diyelim. dört buçuk. İkinci kenar uzunluğunu da istedi benden. E onu da iki nokta üç diyelim mesela. Hipotenüs buymuş. beş nokta sıfır elli üç yetmiş bir. Bakalım bu mu? Ben de buradan hesap makinemden hesaplayayım. Karekök içerisinde dört buçuğun karesi, öteki ne? iki nokta üç mü? Artı iki nokta üçün karesi diyeceğim. Eşittir. Bakınız beş nokta sıfır elli üç yetmiş bir. Bunu siz kendiniz de hesaplayarak bulabilirsiniz. Neredesin? İşte bakın burada.
Bu arka plan şeyi olduğu için tamam, burada bunu bulabilirsiniz. Hesap makinesinden ya da bilgisayarın hesap makinesinden hesaplatarak bunu bulabilirsiniz. Bu şekilde e, hipotenüsü buluyoruz. Buraya float değil de int yazsaydınız da virgüllü sayılar geldiğinde onları tam sayı gibi okur. O zaman da ona göre işlem yapar. Mesela buraya int koyalım. Integer anlamında tam sayı olarak buraya int koyduk mesela. Ne olacak? Burayı compile and run yapalım. Gidelim bir virgüllü sayı girelim. Bakınız mesela. Evet. Virgüllü sayı girelim mesela. üç, dört, beşten deneyelim. üç virgül hatta üç nokta bir olsun. Bakın direkt bu sefer virgüllü sayıyı da kabul etmedi. İptal etti diğer işlemleri, direkt üç yaptı. Tekrar deneyelim mesela. üç, dört, beş üçgeninden. Birinci kenar uzunluğu üç nokta beş olsun mesela. Direkt bu şekilde aldı. Bunu normal sayıyla deneyelim. Tam sayıyla deneyelim. Şurada int yazıyor ya. Tam sayıyla deneyelim. Hı, bu geldi. Bunun ağırlığı tamamen benim bilgisayarla alakalı. Bunu e, burada belirteyim. üç yazalım. Buraya dört yazalım. Bakınız beş oldu. Yani buraya int yazdığımız zaman noktalı sayıları okumuyor. Ondalıklı sayıları okumuyor. Siz ondalıklı sayıyı nokta kullanarak da yazsanız, virgül kullanarak da yazsanız, hadi bu şekildeyken şurada int varken bir de virgül kullanarak yazalım bunu. Direkt bir sayı gibi okuyor ve direkt işlemi bitiriyor. Mesela üç virgül dört olsun. Bakınız direkt hemen ilk sayıyı alıyor. üç, ikinci sayı sıfır gibi kabul ediyor ve hipotenüsü üç şeklinde çıkartıyor. İlk sayı neyse onu çıkartıyor hipotenüs olarak. Bunu float'a değiştirelim. Bu kadar. Bunun kodu bu şekilde. Hatta ben buradan yapayım. Telefonda resmi vardı. Şuradan hemen bakalım telefondan. Şaşırmayayım diye resmini çekmiştim. Burada hemen bakalım. Şimdi biz ne yapıyoruz? Şuradan bu kodun aynısını yazacağız. İlk olarak neydi? Include I O stream'i dahil edecektik. Include input output stream'i dahil ettik. Daha sonra matematiksel bir işlem yapacağımız için cmath kütüphanesini çağırmamız lazım. Include cmath. C plus plus'ın matematik kütüphanesini çağırmamız lazım. Daha sonra ne yapıyoruz? Using namespace S T D'yi buraya dahil edeceğiz. Using namespace S T D, standart isim uzayı. Tabii bunun burada ne işi varsa. Daha sonra int main buraya dahil etmemiz gereken diğer bir e, düzlemimiz. Int main'den sonra şöyle yay ayraç parantez, hatta yay ayraç değil de şu kıvrıklı parantez demiştik. Onu açıyoruz. Buradaki e, şu set locale kısmını gösterelim. Set locale yazdıktan sonra bir parantez açıyorsunuz. L C'yi koyuyorsunuz.
Sonra Shift tire tuşuna basıyorsunuz. Tire tuşu soru işareti, hatta şu yıldız işaretini koyan tuşun hemen sağında. Backspace tuşunun da solunda kalıyor ayrıca. Backspace de bu yıldız işareti koyan tuşun ortasında kalıyor. Tire tuşu. Else daha sonra all diyorsunuz. All dedikten sonra buraya bir virgül koyuyorsunuz. Bir tırnak işareti açıyorsunuz cout'un içindeki tırnak işaretlerinden. Daha sonra buraya T'si büyük olacak şekilde ve diğer harfleri küçük olacak şekilde İngilizce karakterli Turkish yazıyorsunuz İngilizce olarak. Daha sonra bu parantezin de dışına geliyorsunuz. Ta en dışa bir noktalı virgül koyuyorsunuz. Bu satırın işi bitiyor. Ben buraya bir yorum satırı oluşturup Türkçe karakter diyorum. Türkçe karakter olduğunu belli etmek için. Daha sonra buraya float'ı koyuyoruz. Bunun niye koyduğumuzu anlatmıştık. Yani e, hipotenüste falan ondalıklı sayıları okusun diye. Kenar bir, kenar iki, kenar üç, hipo şeklinde bunu belirteceğim. Belirttikten sonra kullanıcıdan kenar girmesini istiyorum. Cout ne diyeceğim? Birinci kenarı yazınız. Hatta birinci kenar uzunluğunu giriniz diyeceğiz. Buradan yazdık. Şimdi cin'de şuradaki birinci kenar uzunluğunu temsil eden kenar biri belirtmem lazım. Kenar bir. Bunu belirttim. Belirttikten sonra ikinci kenar uzunluğunu isteyeceğim kullanıcıdan. Cout ikinci kenar uzunluğunu giriniz. Giriniz. Aynı şekilde ikinci kenar uzunluğunu istedim. Cin'de ikinci kenar uzunluğunu belirten e, şuradaki float'ın içindeki komutu yazdım cin'in önüne. Aynı şekilde buraya şimdi kenar üçü yazacağım. Kenar üç. Tabi burada direkt cout şeklinde bunu yazmayacağız. Kenar üç için işlemi yazmamız lazım. Kenar üçün işlemini yazacağız. Çünkü kenar üç hipotenüs kenarı ya. Bunların ikisiyle işlem yapacak. Bunların ikisinin karelerini alacak, toplayacak. Kenar üç bulunacak. Bakalım. Kenar üç diyeceğim buraya. Kenar üç eşittir diyorum. Ne yapmam lazım? Bunların karesini aldıracağım. Kareyi ben neyle aldıracağım? Pow'la. Pow ne olacak? Kenar birin karesini alacak. Kenar bir. Buradaki kenar birin karesini alacak. Yazalım. İçeri kısmına yazıyorum. Kenar bir virgül iki diyorum. Burası bitti bakınız. Kenar bir virgül iki. Bu işlem tamam. Ne demek bu? Kenar birin karesini al. Artı diyeceğim. Artı de. Gene pow diyorum. Pow. Burada da Ya bir düzgün yazsana. Kenar ikinin karesini aldım. Burada kenar ikinin karesini aldım ve burayı bitirdim. Bu kenar üçün işlemi. Kenar üç ne demek burada? Kenar birin karesini al. Kenar ikinin de karesini al. Bulduğun bu sayıları birbiriyle topla. Burada toplama var ya. Sana kenar üçü verecek diyor. Kenar birin karesi ile kenar ikinin karesini bul. Bulduğun sonuçları birbiriyle topla. Yani combine et, birleştir. Sana kenar üçü versin diyor. İyi, kenar üçü bulduk. Bulduktan sonra benim hipotenüsü bulmam lazım. Hipotenüse de hipo demiştik. Şurada bakınız hipo. Bunun da bir işlemi var. Buna da işlem yazacağım. Hipotenüsü bulmak için. Hipotenüs neydi? Bunların kareköküydü. Şimdi ben birinci kenarın karesini burada aldım. İkinci kenarın karesini burada aldım. Yani şuradan hemen devreye sokalım bu çizimi. Şimdi şöyle bir de böyle. Bura hipotenüs ya. Bura hipotenüs. Hipo dediğimiz kısım bu. Bura bir şey, e, kenar bir, bura kenar bir, bura kenar iki. Tamam mı? Ben burada şu P O V kenar birin karesi bunun karesi, P O V kenar ikinin karesi şunun karesi. Bana bu lazım ama ben ne yapacağım? Direkt şu satırda buradaki işlemi tanımlamam lazım. Şimdi bu işlem belli zaten. Bu ne demek biliyor musunuz? Şuradaki işlem. Şu işlem ne demek? Bu işlem şu satır var ya, kenar üç satırı. Bu satır şu demek. Karekök içerisinde şöyle diyelim. Kenar bir bunun karesini aldım artı kenar iki bunun da şöyle diyelim karesini aldım ve karekökle burayı birleştirdim. Bu işlem bize bunu söylüyor. Tabi burada karekök yok. Karekök burada gelecek şimdi. Hipotenüste gelecek. Buradaki işlem bize söyledi. Hatta şurayı kaldıralım. Heh, bunu söylüyor buradaki işlem. Şu kısmı söylüyor. Karelerini aldım, topladım diyor. Tamam, ben de diyorum ki bu topladığın şeyi kareköke al. Alsın. Sadece yapılması gereken square root diyeceğiz. Bir parantez açacağım. Kenar üç diyeceğim. Kenar üçü dedim. Noktalı virgülümü koydum. Hipotenüsü yazdıracağım ya. Cout buradan hipo diyorum. Buradan noktalı şey iki nokta üst üsteyi koydum. Şimdi bitireceğim. Hipotenüsü yazsın diye buradaki hipo komutunu şuraya alacağım. Ve buradan endline komutunu halledeceğim. Şuraya da return sıfır diyeceğim. Bu işlemi de böyle halledeceğim. Yani böyle bir üçgenin hipotenüsünü bulmak için evvela bu işlemi yapacak. Bu işlemi yap, yani ben bunu isteyeceğim. Bakınız şimdi burada belirtelim. Bir mavi renkle belirtelim. Şimdi şöyle alalım. Tamam, mavi renkle bunu belirtelim. Ben evvela kullanıcıdan bunu isteyeceğim. Daha sonra bunu isteyeceğim. İstedikten sonra mesela bana bir kenar bir girin diyeceğim. Kenar bir. Adam diyelim beş girdi. Kenar iki diyelim girin diyeceğim. Kenar ikiyi de diyelim on iki girdi. beş, on iki, on üç için konuşuyorum. Bana kenar üçü bulacak bu. Neyle buluyor? Karekök içerisinde beşin karesi artı on ikinin karesi diyecek. Bulacak. Ne? Ya karekök değil değil. Gözüm karekök değil. He, karekök değil. Sadece bu ikisinin karelerini toplayacak. İşte burada bir şey bulacak. yüz altmış dokuz. Hani beş, on iki, on üçten yola çıkarak konuşuyorum. on üçün karesi ya. Daha sonra gelecek hipoda bunu bana yapacak. Hipo kök içerisinde yüz altmış dokuz diyecek. Aziz Allah Celle Celaluhu. on üçü çıkartacak burada. Yapılacak olan işlem aynı bu. Şimdi bunu çalıştıralım. Bir hatamız falan varsa gözümüzden kaçan falan bir görürüz. Tamam, bakın bunu çalıştırdı. Biz neredeyiz? Biz buradayız bakın. Şimdi sayı yazacağız ama nasıl sayı yazacağımıza da dikkat edelim. Biz buradayız bakın. Float'tayız biz. Yani ben bunu dahil ediyorum. Ben bunu dahil ediyorum. Reel sayılarda çalışacağım. Tamam. Şimdi şuraları silelim. Tamam bakın. beş, on iki, on üç demiştik. beş, on iki, on üçten yazalım. beş. İkinci kenar uzunluğu on iki. Bakınız hipotenüs on üç. Bu kadar. Demin virgüllü şeyleri de hesaplamasını göstermiştik. Bunu yazarak virgüllü olan sayılarda da e, hipotenüs olarak bulabilirsiniz. Yani hipotenüs uzunluğunu burada virgüllü olan, hatta ondalıklı olan sayılarda da bulabilirsiniz. Lakin şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hatta bunun burasına yorum satırı olarak ekleyeyim. En alta şöyle koca bir şey. Yorum satırı olarak bunu ben ekleyeceğim. Ondalıklı sayılarda işlem yapılırken nokta kullanılır. Nokta kullanmak zorundayız. Yani ben gelip de az önce gördük üç virgül beş yazacaksam, yani üç virgül beş söyledim ama ben bunu bu şekilde yazmam lazım değil. Yazmam lazım değil. Çünkü bu yanlış. Yanlış şeyi niye yapayım? Ben bunu bu şekilde yazamam. Gelip de ben bunu üç nokta beş şeklinde yazmam lazım. Şuradan ben müsaadenizle bir ışık açayım. Hı. İyice karanlık olmuş. Yani ben bunu üç nokta beş şeklinde yazmam lazım. üç virgül beş şeklinde yazmam lazım değil. Çünkü üç virgül beş yanlış. Şunu da belirtelim. Yorum satırı olarak üç virgül beş şekli yanlıştır. Bu şekilde yazarsak demin ne olduğunu gördük.
Yani sadece birinci sayıyı okuyacak, sadece üçü okuyacak, ikinci kenarı sıfır kabul edecek ve hipotenüsü üç şeklinde verecek. Az önce gördük bunu e, yaparken. Yalnız bu nerede geçerli? Bu, bu sistem float yazılırsa geçerli. Bakınız. Int yazılırsa geçerli değil. Int, integer tam sayı demek zaten. Float yazılırsa ben ta, tam sayılarda değil, reel sayılar kümesinde çalıştım anlamına geliyor. O yüzden e, virgüllü sayılar, işte kesirler, mesirler falan hepsi devreye giriyor. Yani kesirleri de zaten ondalıklı sayı şeklinde yazabiliyoruz. O yüzden bunu burada e, belirtmek istedim. Burada ondalıklı sayı yazarken mutlaka virgül yerine nokta kullanmak zorundayız. Bunu da bu şekilde burada belirtmiş olduk. Buradan e, M E üç yüz on altı Mechanical Engineering Lab dersini veren hocalarım, e, saygıdeğer hocam Nihat Yıldırım hocam ve saygıdeğer hocam Ahmet Sankutlar hocama e, en içten saygılarımı ve hürmetlerimi sunuyorum. Onların sayesinde buradaki ondalıklı sayılarda virgül değil de nokta kullanmayı ben Mechanical Engineering Laboratory dersi sayesinde, yani bizim okulda kısaca adı Lab olan ders sayesinde öğrendiğim için saygıdeğer hocalarıma da buradan e, teşekkürlerimi ve hürmetlerimi sunuyorum. Allah onlardan razı olsun diyorum.